Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Doküman Yönetim Sistemi ilçe işlemleri ile ilgili derslerimize devam ediyoruz. Şu anda e, en çok yaşadığımız sıkıntılardan birisi birim giden evrak kayıt kullanıcısının U D F dosyalarını P D F'ye çevirmesi. E, onu anlatacağız. E, burada sadece U D F belgelerini, yani U D F dosyalarını P D F'ye çevirme olarak düşünmeyin. Bütün belgeleri, Word, Excel, PowerPoint olabilir. Bütün yazdırılabilecek bütün her şeyi P D F'ye nasıl çeviririz? Ee, onu göreceğiz. Ama asıl amacımız burada U D F belgeleri P D F'ye çevirme olacak arkadaşlar. Ee, bunun için e, P D F Factory diye bir program var. P D F Factory. Bu programı e, internetten indiriyoruz. Ondan sonra bilgisayarımıza kuruyoruz. E, zaten e, lisanslı bir program. E, mecburen e, demo sürümünü kullanmış olacağız arkadaşlar. Ya da benzer tarzda programlardan Adobe Acrobat Reader var. Adobe Reader değil de Acrobat Reader. İşte e, benzer tarzda e, bildiğim kadarıyla e, Foxit Reader var. E, Nitro P D F var. Bu tarzda ücretsiz programlardan bir tanesini indirip kurup ondan sonra da dosyalarınızı P D F'ye rahatça çevirebilirsiniz. Mesela basit masa üstüne kaydedilmiş bir şablon P D F'sini, şablon U D F'yi P D F'ye çevirelim. Bakın arkadaşlar, bunu önceki derslerimizde örnek olarak anlatmıştık. Şimdi bu U D F dosyasını P D F'ye nasıl çeviririz? Dosya yazdır diyorum arkadaşlar ve buradan P D F Factory'yi seçiyorum. Eğer Adobe Acrobat Reader var ise Adobe Acrobat Reader, yani Adobe P D F'yi seçiyorsunuz. Snagit de aynı işlemleri yapıyor arkadaşlar. Onu da seçebilirsiniz. Ben P D F Factory'yi seçiyorum ya da Adobe P D F'yi de seçebilirim. Ben P D F Factory çok basit bir program olduğu için bunu tercih ediyorum. Benzer tarzda ücretsiz, lisanssız programlarda indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve yazdır diyorum. Bakın normalde oraya yazıcıyı yazıp göndermem gerekirken ben ne yaptım? P D F olarak P D F Factory'ye gönderdim. Bakın şu anda şuradan biraz daha büyüteyim. Yazım P D F'ye çevrilmek üzere. Daha doğrusu çevrildi. Şimdi de kaydet yapıyorum. Şurada ok var. Save diyorum. Yani normalde Kontrol S kaydettir ama burada Alt S de diyebilirim. Alt S diyorum ya da buradan kaydet diyorum ve buradan dosyamın adını veriyorum. Örnek P D F diyorum. Masa üstünü seçiyorum arkadaşlar. Ve şu anda bakalım. Şunu aşağıya gönderelim. Şunu da aşağıya gönderelim. Bakın örnek P D F'miz gelmiş arkadaşlar. P D F dosyasına çevirdik. Gördüğünüz gibi U D F'leri P D F'ye bu şekilde çevirebilirsiniz. Burada e, P D F Factory, işte Nitro P D F, Foxit P D F olabilir. Bunların hepsi basit küçük programlar, programcıklar diyebiliriz. Yani yardımcı olması için ayarlanmışlar. Ancak e, Acrobat'ı kullanırsanız arkadaşlar, Adobe Acrobat'ı lisanslı olarak kullanırsanız çok çok fazlasıyla randıman alırsınız. Ben hemen onunla alakalı da bir örnek vereyim. Mesela aynı dosyamız ve şuradan yazdır diyorum ve buradan Adobe P D F'yi seçiyorum. P D F'i seçtim ve yazdır diyorum arkadaşlar. İsmini veriyorum. Örnek P D F iki. Word, Excel vesaire bu tarz belgeleri e, çıktı alıp çıktı aldıktan sonra tarayıcıdan taratıp P D F yapmak e, ve ondan sonra üzerinde değişiklik yapmak çok zordur arkadaşlar. Onun yerine herhangi bir Word belgesini buradan direkt P D F'ye çevirdiğinizde daha sonra e, P D F olarak da Word'e çevirmeye çalıştığınızda karakter sıkıntısı da yaşamıyorsunuz. Tabi bizim için önemli olan burada U D F dosyalarının P D F'ye çevrilmesi. Bakın taramaya nazaran gayet net, gayet güzel tarama işlemi yapıyor arkadaşlar. Ee, sıklıkla kullanacağımız bir işlem bu. O yüzden e, bunu da anlatma ihtiyacı duyduk. İnşallah yararlı olur arkadaşlar.